Merhaba arkadaşlar, Vimio'ya hoş geldiniz. Bugün size telifsiz fotoğraf indirebileceğiniz, telifsiz video indirebileceğiniz birkaç tane siteden bahsedeceğim. Öncelikle arama motorumuzu açıyoruz. Buraya telifsiz fotoğraflar yazıyoruz. Fotoğraflar. Arkadaşlar birçok site geliyor ama bunların birçoğu ücretsiz dese de belli bir ücret istiyor. Ama bunlardan bir iki tanesi var ki gerçekten tamamen ücretsiz. Bunlardan bir tanesi pixabay.com, diğeri pexels.com. Bir de arkadaşlar burada arama bölümünde belki alt sıralarda gözükmedi ama freepik.com diye bir site var ki bunlar arkadaşlar tamamen ücretsiz resim ve video verim. Örneğin öncelikle pixabay.com'dan başlayalım. Ne ile ilgili resim aradığımızı buraya yazıyoruz. İstanbul olsun aradığımız. Buradan resim, fotoğraf, vektör, Illustrator diyor. Biz fotoğrafı seçip tıkladığımızda bize telifsiz olarak çok son derece kaliteli fotoğrafları karşımıza getiriyor. Örneğin bir tanesini tıklayalım. Gördüğünüz gibi karşımıza gelen fotoğrafı ücretsiz indirme kısmında tıkladığımızda hangi kalitelerde ücretsiz olarak indirebileceğimizi yazıyor bakın. 4608'e 3456 piksel gayet kaliteli bir fotoğraf. İndire tıkladığımda diyor ki bize indirebilmek için oturum açın. Gmail ile oturum açabilirsiniz arkadaşlar. Ya da daha düşük kalitelerde indirmek isterseniz mesela 1920 1440'a indire tıkladığımda ben robot değilimi tıklıyoruz ve indire tıkladığımızda bu resmi indirmiş oluyoruz. Arkadaşlar Gmail'inizde giriş yaptığınızda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani bilgilerinize erişme gibi bir problem olmaz. Ya ve birçok fotoğraf var pixel.pixabay'da. Gördüğünüz gibi milyon tane her konuda fotoğraf arayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında bakın videolar da var ücretsiz olarak. Örneğin çocuk diyelim. Çocuklarla ilgili ücretsiz videolar, telifsiz videolar, çizgi filmler, ne bileyim çeşitli tanıtım videoları gördüğünüz gibi var. Bunları ticari amaçla kullanabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle telif yeme şansınız yok. Çünkü bu siteye bu videoları yükleyen kişiler bunları yüklerken kabul ediyorlar. Belli bir sözleşme imzalayıp kabul etmiş oluyorlar. Yani ben bunu bedava olarak yayınlıyorum diye. Diğer sitemize geçelim. Pexels benim en çok beğendiğim sitelerden bir tanesi. İsterseniz buraya da bir tane yazalım. İstanbul yazdık örneğin.
Burada gene fotoğraflar, videolar, istediğinizi seçebilirsiniz. Hatta burada birazcık daha şey yapabilirsiniz, filtreleyebilirsiniz. Mesela fotoğrafı yatay mı, dikey mi, kare olarak mı istediğinizi belirleyebiliyorsunuz. Örneğin yatay fotoğrafları seçtiğimizde sadece yatay, yani dikdörtgen şeklindeki fotoğrafları görüyorsunuz arkadaşlar. Örneğin ben bu fotoğrafı indirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi tıkladığımda direkt bir pencerede açıldı. Ücretsiz indir dediğimde direkt bu fotoğrafı bana ücretsiz olarak gördüğünüz gibi son derece kaliteli olarak indirdi. Aynı şekilde videolar da var arkadaşlar. Bakın, videoları tıkladığımda telifsiz videoları buradan gördüğünüz gibi indirebilirsiniz. Bakın, burada bir ok işareti var arkadaşlar. Burayı tıklayarak da son derece hani kalitesini belirleyebilirsiniz. 1920, 1080, 1280'e 720 gibi. Ücretsiz indir dediğimizde gene indirmeye başlayabilirsiniz. Aklınıza gelebilir, bu kişiler bu resimleri, videoları neden bedava veriyor diye. Arkadaşlar, bunun sebebi bu arkadaşlar burada bağış yaptığınızda bu bağışlarla ayakta kalıyorlar. Bu bağışı yapabilirsiniz buradan ya da teşekkür edebilirsiniz. Ve en sonki sitemize gelelim. Bu da Freepik arkadaşlar. Burada da istediğiniz fotoğraf, video, pardon fotoğraf, vektör, Illustrator arayabilirsiniz. Tıkladığınızda burada da gene aynı şekilde arkadaşlar bedava ve ücretli resimler var. Onu da şuradan, İngilizce olması sizi birazcık şey yapabilir, soğutabilir ama çok basit. Free kısmını tıkladığınızda ve fotoğraf kısmını tıkladığınızda görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş fotoğraflar var. Herhangi bir tanesini tıklıyorum görebilmeniz açısından ve download'a tıklıyorum. Free download dediğimde resmi indirmiş oluyorum. Bakın, şu an indirdiğim resim 28,3 MB. Yani ne kadar kaliteli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Bunu ticari amaçlı kullanabilirsin. Kesinlikle telif yemezsiniz. Bu videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Daha çok etkileşim bu tarz videoların çekilmesini arttıracaktır. Görüşmek üzere.